Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videomuzun hediyesi ekranda görmüş olduğunuz A K kırk buz kaplamalı. Arkadaşlar çekilişe katılmak için kanala abone oluyorsun ve bu videoya güzel bir yorum bırakıyorsun. Onun dışında Discord sunucuma gelerekten de diğer çekilişleri takip edebilirsin. Hadi hemen fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tekrardan neredeyim? Casehug'tayım ve bin iki yüz doksan dört dolarlık bakiyemizi arkadaşlar katlamaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi görmüş olduğunuz bu kasaları açmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Açıklamadaki linkten siteye geldikten sonra artı kısmına tıkladığınızda promosyon kodu bölümüne gelip kanka X yeri bir ile bir ile X yeri girdiğinde her yatırımında yüzde yirmi ekstra bakiye artı ilk defa kullanıyorsan da bir dolar free bakiye alıyorsun kankam. Bu ne demek oluyor? Diyelim yüz attın, yüz yirmi bin attın, bin iki yüz olaraktan hesabına eklenmiş oluyor. Bu arada uygula demeyi unutma. Ayrıca sol tarafta da görmüş olduğun tüm ödeme yöntemlerine geçerli. Unutmadan kanka gene giveaway kısmına tıkladığında geldiğinde promosyon kodu bölümüne tekrardan burada X yeri koduyla girerekten yapmış olduğum hediyeleri görebiliyorsun. Şu anda iki tane iki yüz dolar değerinde bir item hediyeniz var arkadaşlar. Minimum iki dolar yatırımınızda ikisine de otomatik bir şekilde katılmış olarak sayılıyorsunuz. Şöyle bir tane eldiven, bir tane de M dört A bir S Vaporwave veriyorum arkadaşlar. Tamamen bu free bir mantığıyla, yani iki dolar attın, fotoğrafın böyle oluyor. Kazandığında direktman siteye girişinde karşına çıkıyor kanka. Pat diye patlıyor böyle ekrana. Bu arada ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar çok fotoğrafın büyüyor görmüş olduğun gibi. Fotoğrafın da ne kadar büyükse kazanma şansın o kadar çok katlanıyor kankam. Şimdi The Potion Party diye bir etkinliğimiz var ve bu etkinliğimizde Cosmo diye bir kasamız var. Bu Cosmo kasasını bugün ben farmlayıp içinin içerisinde olan Dragon Lore'u almak istiyorum abi. Şöyle hemen temizinden hızlısından bir başlangıç yapalım. Hadi Cosmo bize şöyle güzel bir item at. dört buçuk dolar atma ama bu istemediğimiz şeylerden bir tanesi. dört buçuk dolar atma bize. Bıçakla durabilirsin. Gene mi Shinobu? Gene, gene Shinobu abi, yeter Shinobu. Atma artık dostum Shinobu, yeter. Chroma Canon geliyor buradan. elli altılık ama kasa elli zaten. Önceki iki açılışın zararını toparlamış değiliz derken bir tane Royal geliyor arkadaşlar. Royal item'den Dragon Lore gelir mi acaba? Sadece bir tane bile Dragon Lore gelse çok biz kar etmiş oluyoruz. Umarım Dragon Lore ya da istediğiniz bir tane bıçağı vurup çıkabiliriz buradan. Ama bize A W P Asimov geliyor abi, yüz otuzluk. Önceki açılışların zararını toparlamış bile değil. Monster Mashup geliyor otuz altı kanka, bunun bir P N'si falan olsa en azından kar elde edebilirdik. İkinciden de şöyle bir tane keleşimiz geliyor abi. Kalaşı severiz, oynarız. Ama bir tane daha Royale'e bence ihtiyacımız var arkadaşlar. Ne diyorsunuz bilmem ama bir Royale'e daha ihtiyacımız var. Şöyle sekiz yüz doksan dört dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Yeni M dört A dört geldi buradan. altmış üç tane. Sen bu kadar ucuz muydu bunun? Daha pahalı olması lazım bunun muhtemelen. Derken ikinci Royale'imiz geliyor kanka. Hadi ikinci Royale'den bir tane Dragon Lore ya da bir tane ne bileyim bak burada güzel güzel bıçaklar var.
Bir tane bize de gelir mi abi bu bıçaklardan? Umarım inşallah gelir abi bir tane bize de. Eldiven geliyor buradan. Ah be. Şu bıçakları falan versen çok daha iyi olabilir bu arada ama sen bize ne atıyorsun? Hele bir yüz ellilik falan atıyorsun. Ama artık yüz ellilikten yeter. Bizim bir isteğimiz en az bir üç yüz, hatta olursa böyle bir bin dolar falan olursa çok tatlı olur. Bir royal daha mı? Evet, adamsın sen, kaydı. Orada baitleyecek sandım bu arada. Biraz kork, tırstım, korktum. İyi ki de baitlemedi arkadaşlar. Üçüncü royalimizden bir tane artık güzel bıçak. Printstream F N olsun, F N olsun. Lütfen F N olsun. Az aşınmış. Bak F N olsaydı dört yüz dolar falan da manyak paraydı. Buradan da yüz seksen üç. Yani hep yüz elli yüz seksen arası falan atıyor. Henüz istediğim kâra ulaşmış değilim ki altı yüz dolarlık bakiyem daha var zaten. Daha bakiyemiz güzel abi. Bir tane daha buradan full tör... Ne lan? İsmini de göremedim. Yeni gelen M dört işte abi ya. Çok ismini zorlamaya gerek yok. Bad Trip Famas geliyor abi elli altı. altı dolarlık kar. Çok teşekkür ediyorum kanka. Ama önceki böyle ilk açtığım o üç kasanın zararını karşılar mısın? Bak lütfen bir royal daha şöyle bir Dragon Lore ya da bak Falchion Knife Gamma Doppler var abi. Phase iki bir de ya. Phase iki var ya. Gelir mi abi bize? Gelir mi abi? Yeni gelen keleş gelir mi? Oligarch gelmedi. Heliş geldi. elli elli sekizlik. sekiz yüzlerde altmış oldu cebe. Canım ciğerim benim burada ya. Dragonlarım burada abi benim. Dragonlarım burada. Aldım şunu. Bu gelecek. Yok gelmedi. <laughs> Monster Mashup geldi abi. Ki ala ala en kötü eldiveni çekmişim aradan bu arada. Şunu çekseymişim daha iyi falanmış ama sonra görüşürüz geldi abi. Sonra görüşürüz deme ya bize. Vallahi her zaman görüşürüm. Sonra falan bırakmam arkadaşlar işi. İşinizi sonraya bırakırsanız bok olur yani. O işmiş kalmaz. Göte gelirsiniz. O yüzden işinizi sona bırakmayın. Savaş görmüş bir tane A W P Printstream geldi ama yeter mi? Yetmez. Bir royal daha geliyor buradan. Tam bakiyemiz bitmeye yaklaşırken bir royal daha çekiyoruz buradan. Hadi oğlum güzel bir tane bir A W P'dir, bıçaktır, bize bir şey yolla. Hadi dur bıçakla dur. Ananı sikeyim ya. Of. Bıçakla dursana, hep bana yüzlük atıyor ya. Hep bir yüzlük atıyor bana. Bir tane bile bıçak atmış değil daha ya. Bence artık gelmesi lazım bir tane bıçağın arkadaşlar. Çünkü bin dolarla falan girip hiç bıçak çekememek birazcık üzücü olabilir. Ve bin iki yüz dolardayız yani. Kaçta girmiştim ben? bin üç yüz dolarla girmiştim. yüz dolarda güzel bir zarar ettirmiş yani. Hocam ayıp, büyük ayıp derken dur, kay oraya, adamsın. Adamsın, Royal'e kaydı. Hadi oğlum şu yukarı kapatın da spoiler yemeyelim abi. Çünkü oradan önceden gösterebiliyor bazen. Bıçak gelir mi abi artık? Aquamarine intikamı yatma oğlum ya. Atma ya, yeter artık. Bak yüzlük bir şey atma bize. üç yüzlük bak minimum. Minimum üç yüzlük bir şey at. Ama şu anda en azından batma durumunda değiliz kanka. Onu diyebilirim. Batma durumunda değiliz. Hadi oğlum Kozmo. Hadi Kozmo.
Gene gelmedi abi. Gelmesi lazım artık bak. Hadi oğlum casehug. Hadi oğlum casehug. At bize bir şey artık. O zaman kanka ben ne yaparım? Sen atmıyorsan bir üçlü açacağım. Üçlüden belki bir şey vurabilirim. Umarım bir tane Royal gelir buradan. Yeni keleş geldi abi. yüz bir dolarmış o. Diğerleri kötü gelmiş oldu. Bir üçlü daha atacağım. Sonrasında tekliğe devam edeceğim abi. Bir tane gelse böyle var ya Royal. Ah bu çok kötü oldu oğlum. on dört ne lan? yüz elliye açıp on dört aldık. Bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Umarım bu zararını toparlatır bize Royal'lerle birlikte. Bir Royal daha gelirse şöyle çok tatlı olacak. Geldi arkadaşlar. Bu arada hemen de sizlere hatırlatma yapalım. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu yorum atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz ve şu anda desteklerinize en ihtiyaç olduğu anlardan birindeyim. Ve iki yüz otuz dolarlıkta bir tane Emir tabiri sonunda geliyor ama kanka yetmez bize bunlar. Bize en az üç yüzlük falan lazım demiştik. Aynısından tekrar geliyor. yetmişli geliyor bu sefer. Dostlar şu anda de gerçekten desteğe en çok ihtiyaç olduğum dönemdeyim. Ee, hem kanalın toparlanması için hem de izlenmelerin... Abi ne yalan söyleyeyim, ilk başta daha çok izleniyorduk ya. İzlenmeler bayağı bir düştü. Ee, çekilişlerimiz düştü. Onları tekrar toparlamak için arkadaşlar aboneliklerinize, yorumlarınıza ihtiyacımız var. Şu anda genel anlamda bir çöküşteyiz denilebilir. Ama toparlarız arkadaşlar. Toparlanmayacak durumda değiliz. Sadece sizden tek bir isteğim, desteklerinizi esirgemeyin. Siz de toparlamamda yardımcı olursanız çok büyük destek vermiş olursunuz arkadaşlar. İki saniye ayırıp sadece abone ve yorum, like yeterli kanka. Discord'daki arkadaşlarımızdan destek olmaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Onlara da teşekkürüm sonsuzdur. Ama benim kardeşlerim. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum yeter lan artık bir tane Royal Moyal bir şey bıçak at lan bize, amına kodumun kasası seni. O kadar açtık sabahtan beri seni açıyoruz. Bir tane avradan şimdi dürbünle bakacağım ya. Geçme Royal'e, ver bir daha, ver bir daha, adamsın sen. Royal'e kelebek gelmez mümkün değil. Royal'den geliyor. Royal geldi. Hadi oğlum bir Dragon Lore gelir mi lan? İçime doğdu bak. İçimde bir ses diyor ki Dragon Lore gelecek. Atar mısın Dragon Lore'u? Bıçaka dur, bıçakta. Orospu çocuğu durmadı bıçakta, durmadı. O bıçakta durması lazımdı ki bizim kar elde etmemiz için o bıçağı vermesi lazımdı abi ama vermedi. Sağlık olsun, bir Royal daha abi, hadi yavaş yavaş son Royal'lere doğru gidiyoruz. Artık bir tane bıçağa bence ihtiyacımız var arkadaşlar. Hadi oğlum Kozmo. Hadi oğlum Kozmo. Atlı bir şeyi de gidelim hadi. Bıçak bıçak mı? Aa siktir, pink dedi pat ne amına koyayım. Bu ne? Bu ne? Pink dedi pat ne? Atacak başka item bulamadın mı kanka? Bunlar ne ya? Son açılışımız bu arada arkadaşlar. Ne alırsak alalım. Mecburen gideceğiz ve oligarch almış olduk. yüz dolarda buradan oligarch almış olduk ve bin üç yüz dolardayız. Girdiğimiz bakiyeyle geri çıkıyoruz arkadaşlar. Bu video kar da elde etmedik, zarar da elde etmedik. Ama on dakika boşa gitti ya. Abi kar elde etmem lazımdı benim. Biraz daha denesem mi? Risk alacağım ama on dakikada boşa gitsin istemiyorum. Oğlum.
Ben galiba arkadaşlar risk alacağım. Siz bu riski almayın. Katladığınıza çıkın. Ben çok katlayamadığım için bir tık risk alacağım abi. İstemediğim bir risk. Ama alırsam da güzel şeylerin olacağını düşündüğüm bir risk. Royal geldi, güzel. Güzel oğlum, hadi. Hadi bizi üzme, şuradan bir binlik at da gidelim. Hadi binlik at. Bu ne ya? Bu ne? Üsttekini versene, üsttekini versene. Orospu çocuğu, bu ne ya? Daha altı yüz dolarımız daha var bu arada arkadaşlar. Umarım aldığım bu riske değer. Umarım bir sıkıntı falan çıkmaz. Tatlı bir şekilde kar elde edip çıkarız arkadaşlar. Doğan, şu anda amacım o. Ama dostum artık bir royal atsam mı? Bir royal gelse mi artık hocam? sekiz yüz elli bire düşmüşüz oğlum. Hiçbir şey çıkmadı lan. Sadece bir tane binlik bir bıçağa bakar bu arada. Bir de royal'e bakar. İki bıçak geldi. üç yüz seksen bir gelmiş oldu buradan. Bir üç yüz ellilik daha patlattım abi. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Bir tane lan. Şunu bak, şu geliyor ya. Bu sıçırtıyor işte adamı. Adamı bu sıçırtıyor kankam. Bu değil. Bu değil. Bu sıçırtıyor. Şu an çok büyük risk alıyorum. Hata mı yapıyorum? Doğru mu yapıyorum? Bilmiyorum. Abi kaç bu? beş yüz mü? yüz yetmiş bir ne amına koyayım? yüz yetmiş bir ne ya? Hadi oğlum bir tane binlik at da gidelim hadi ya. Bir tane binlik ya. Çok bir şey istemiyoruz. O üstteki iki tane royal gelseydi şu anda her türlü kârdaydım arkadaşlar. O üstteki royal gelseydi her türlü kârdaydık ama artık bir royal gelmesiyle ananı sikeyim. Abi çok büyük risk alıyoruz şu an. Acayip risk alıyoruz ve bakiye bitti muhtemelen ama direnmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Abi çok zorluyoruz kasayı. Kasayı acayip zorluyoruz. Bir dakika, bir şey yapmam lazım benim. Buradan tekrardan aldım. Bunu tekrardan sattım. Abi çok büyük risk alıyorum şu an. Siz lütfen bu kadar çok risk almayın. Ama istiyorum ben buradan bir tane bir bıçak istiyorum abi. Bu arada az önce event puanını harcadık. Sizler de ücretsiz bir şekilde event puanlarınızı harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kasa açtıkça, yatırım yaptıkça birikiyor. Haberiniz bilginiz olsun. Sonunda sonunda beş yüz doksan dokuz buradan aldık ama binlik değilmiş ya. Lan binlik sandım amına koyayım. Binlik değilmiş ki. Abi bir royale bir bıçak geliyor buradan. Çok iyi abi. Ha, sonunda katlayabilecek miyiz oğlum? Hadi lan. Hadi lan. Aldığım bu riske değecek mi abi? Bir beş yüz daha aldık buradan. Son açılış kanka. Dur daha var daha var. Baki daha var abi. Hadi. Hadi. Aldığımız bu risk, risklere değsin kanka. Şöyle güzel bir katlama yapalım. Çıkalım. Hadi oğlum. Güzel bir bıçak daha. En azından sıkıntı yok kanka. En azından sıkıntı yok. Burada bin altı yüz dolardayız. Güzel. En azından bin üç yüz doları kurtarmış olduk abi. bin üç yüz dolardan çıktık ya. O bize yeterli. yüz doksan dolarımız daha var. Şöyle ikisi de royal gelmez mi lan? İki royal gelmez mi? Gelmez arkadaşlar. Çok zorlamaya gerek yok zaten.
bin yedi yüz dolar yapmışız. Ya abi bugünkü hakkımız buymuş. Zorlasak da olmuyor. Güzel bir video oldu benim için arkadaşlar. En azından ben eğlendim. Eğer sizler de eğlendiyseniz ne mutlu bana. Ve bu videomuz buraya kadardı. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar minimum iki dolarlık yatırımınızda yapmış olduğum çekilişlere katılabiliyorsunuz kanka. Görüyorsun bak iki yüz dolarlık toplam değeri. Şu anda yirmi kişimiz var. elli kişiyle falan patlar bu arada. Hemen gelin yerinizi alın arkadaşlar. Bunu da okuyaraktan yapmak gerekenleri görebilirsiniz. Bugün benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.